Hepinize selamlar, ben Neslihan. Bugün hava çok soğuk, buz gibi. Dışarı çıkmak zorunda kaldım, bir yere uğradım. Eve geldim, yemek pişirdim, karnımı doyurdum. Anca aklım başıma geldi. Sonra evin penceresinden bir baktım ki böyle takır takır dolu yağıyor. Zaten bugün gün itibarıyla bir kar yağışı bekleniyor. Yeter ki gönüller sıcak olsun dedim. Hemen dedim ki ben bir video çekeyim. Çünkü tam 3 kitap okudum. D&R'dan kitap aldım ve bir kitaba da başladım. Dolayısıyla önce size okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. İlk kitap 9. Hariciye Koğuşu Peyami Safa. Bundan önceki videomdan da bir Peyami Safa kitabı vardı. Bir de Reşat Nuri Güntekin kitabı vardı. Yine kütüphaneden aldım ve bu kitapları, bu yazarların kitaplarına devam etmeye başladım. Ve kendime dedim ki sana çok ayıp. Ya ve sen böyle güzel bir kitabı zamanında okumamışsın dedim. Evet, okumamayı bekleyen o kadar çok Türk yazarlarının kitabı var ki bunu da zaman çerçevesinde kapatacağıma inanıyorum. Takriben 4 saatte okudum ama yani işlerim vardı, gittim geldim, gittim geldim. Zaten 4 saatten daha kısa sürede okunabilecek bir kitap. Sayfa itibarıyla arkada da sözlük kelimeler kısmı var. 114 sayfadan oluşuyor. Nereden çıkmış? Ha, etiket gelmiş. Ötüken yayınlarından çıkmış. Evet, şöyle gösterebilirim. Konuya gelince burada bir genç çocuk var. Ayağından muzdarip, rahatsızlığı var. Hastaneye gidip geliyor. İnanılmaz acılar çekiyor. Bu arada bir paşanın evine gidiyor. Orada kalıyor. Orada da doktora göre gidiyor. Bir ameliyat söz konusu. Bundan önce bir operasyon geçirmiş. Bu çocuk aynı zamanda o kaldığı evin kızından hoşlanıyor. Duygularını belli ediyor. Kitapta kıskançlık duygusu var. Yeni yetişmekte bir çocuğun duyguları var. Acı çekme duygusu var. Ondan sonra bence daha çok acı çekme ve arada da bir naif hoşlanma duygusu var. Hastane dört duvar arasındaki geçen doktor ile onun diyaloğu var. Korkuları var her şeyden önce. Ayağını kaybetmekten çok korkuyor. Ayağını çok kullanmış, çok üstüne gitmiş. Doktor sana verdiğim tedavilere yapmadın, uygulamadın. İşte baston kullanman gerekiyordu. Onları kullanmamışsın. Ayağını çok yıpratmışsın. Acıları her şeye artınca tekrar doktora gitme durumları var. Sonra hoşlandığı bir kızdan bahsettim. O kızla arasında 4 yaş fark var. Kızı da aynı zamanda bir doktor. Efendim, eski kelimeyle izdivacına talip.
Duygularını soruyor, oğlana, çocuğa soruyor. İşte diyor ki nasıl diyor, ondan büyük olduğunu söylüyor. Bir taraftan da dediğim gibi kıskanıyor. 9. Hariciye Koğuşu. Bir taraftan da dediğim gibi bu çocukcağız mutlu olmak istiyor. Tabii ki her şeyin başı sağlık. İlerleyen dönemlerde ne olduğunu, bacağının ona nelere getirdiğini okuyarak öğreneceksiniz. Diğer bir kitap Mahzen. Ne diyor efendim? Geldi mi kitabı? Evet, çiçekler güneş görmeden yaşayamazlar. Bu kitapta beni en çok rahatsız eden şey şu oldu. Bir basım hatası vardı. 240 küsürlere kadar geldim. Bir baktım ki aha, okuduğum <laughs> sayfaları bir daha basmışlar. Sonra çevirdim, çevirdim, çevirdim. Kaldığım sayfadan devam ettim. Konusuna gelince zamanında bu çocuk, Clover adındaki çocuk, annenin babasının annesini aldattığını görüyor. Ona o olaya tanıklık oluyor ve bunun akabinde baba hayatlarından çıkıyor. Anne de çocuğa kötü davranıyor. Hiçbir zaman bir aile olamıyorlar ve yaş ilerleyince, büyüyünce de işi psikopatlığa bağlıyor. Ne yapıyor? Kızları kaçırıyor efendim. Sonra bu kızları bir mahzende toparlıyor ve en son Summer isimli bir kızı kaçırıyor. Onlara da çiçek isimleri veriyor. O Summer'a da mesela Lily ismini takıyor. İnanılmaz derecede manyak bir herif. Ondan sonra hepsine kız dediğim gibi çiçek ismini vermiş. Birine Rose demiş. Kimisine işte Violet demiş takmış. Bu kızcağızı da Lily takmış. Takıyor isim olarak. Ondan sonra onlara çiçeklerim diyor. <laughs> Çiçeklerim diye tabir ediyor. Ya hiç çiçekler karanlıkta <laughs> böyle bir şey olur mu? Yani bir kelime söylemek istiyorum, bunu da söylemek <laughs> istemiyorum. Hastalık olur mu? Çiçekler karanlıkta yetişir ve çiçekler sevgiyle yetişir, konuşmayla yetişir. Hatta bazı insanlar çiçekleriyle konuşurlar ve o çiçekler daha bir coşar. Mesela benim de yıllar öncesinde menekşelerim vardı. Allah'ım ne güzel çiçeklerim vardı. Hem de her renkten ve her türden vardı. Ben onlara kızlarım kızlarım derdim. Bazen de onlara isim takardım. Ya nereden nereye geldim? İşte bu hasta ruhlu herif de onlara kız isimleri takıyor. Çiçek isimleri <laughs> takıyor. Benim yaptığım şey adamı lanse etti. <laughs> Çiçeklerine <laughs> ama o çiçeklerine itinayla bakmıyor. Sonuçta akşamda beraber toplanıyorlar. O mahzende yemek yiyorlar. Bilmem kim eline sağlık diyor. Yani böyle apuk supuk bir şey. Bir taraftan da en son kaçırılan kızın da bir sevdiği erkek arkadaşı var, ailesi var. Kız kayboluyor, hepsi perişan oluyor. Hepsi onun peşinden aramaya devam ediyor ve erkek arkadaşı umudunu bir türlü yitirmiyor ve onu bulacağına inanıyor.
En nihayette bu adam yakayı bir yerden ele veriyor. Mesela toplu alışveriş yapıyor. Tutuyor ki işte bilmem kim diyor kızlar, bizim yünümüz bitti. Onlara yün alıyor. İşte bizim neyimiz bitti diyor. Mesela temizlik malzememiz bitti. Yok bizim şuna ihtiyacımız var. Yok kitaplarımız bitti. Aman yani öyle bir ev, o mahzen bir ortam yaratılmış ki güya sahte bir ortam. Hay, orası onların evi. Adamın dediğim gibi amacı ne yetiştirmek? <laughs> Çiçek yetiştirmek değil. Bir aile kurmak. Bana göre saçmaladığı noktalar da oldu. Ben bu kitaba 10 üzerinden ne verebilirim? 3 ya da 4 arası. Ama şurası dikkatimi çekiyor. Yani ilk etapta şunu ben dikkat etmemiştim kapağa. Burada bir kız. Herhalde bu Samur ve Lilyum. Zambak tabii ki. Lilyum zambaklarda olur ya. İşte gördüğünüz gibi. Diğer bir kitap Reşat Nuri Güntekin'in Gizli El. Şimdi Reşat Nuri Güntekin şeyler yazıyor. Piyes yazıyor. Adama şey diyorlar, yani bir roman yaz diyorlar. O da roman yazıyor. Ve bu yazdığı roman o dönemde sansürle karşılaşır diye eleştiriyor. Diyor ki sen bu yerleri değiştir. Şimdi burada da konu olarak da savaş dönemine ait vurgun konusunu ele alıyor. Konuyu değiştiriyor. Araya bir aşk serpiştiriyor. Kimdi? Şeref ile Şeref. Ay Şeref neyse. Diğer bayanın adını unuttum. <laughs> Nazende miydi? Nesibe miydi? Ay bana çok ayıp. Ben. <laughs> Ay. Çok mu bekledim? Neyse. Ama o Şeref'i biliyorum işte. Ve araya da aşk karıştırıyor. Ama satır aralarında da vermek istediği konuyu veriyor. Ve kitabın sonu var ya, inanılmaz yani. <laughs> Böyle bir son da beklemiyordum. Bu son beni çok şaşırttı. Bence yine diyorum, Türk yazarlarında okumakta çok çok fayda var. Diğer bir kitap demiyorum. Ben bu kitapları aldım. Yine D&R'da iki kitap, ikinciye %60 indirim vardı. Cerrah isimli kitabı aldım. 125 bu kaç liraymış? Ha 145. Tabii bu pahalı olduğu için ikincide %61 indirim yapıldı ve iki kitap 195'e gelmiş oldu. Şimdi konu efendim şöyle kapıyı da <laughs> kapağını da göstereyim. Yüzlerce hayat kurtaran bir doktor soğukkanlı bir katil olabilir mi?
Dünyam bir anda yıkılmadan önce her şeye sahiptim. Hayal ettiğim gibi harika bir kariyer, şöminesi önünde otururken huzur bulduğum güzel bir ev, mavi gözleri ve sıcak gülümsemesi bana her zaman güven veren yakışıklı bir eş. Şimdi ise hastanın ölüm saatini söylerken sesim titriyor, ameliyathane ekibim şaşkınlık içinde, endişeli bakışlarını bana yöneltmiş, sessiz öylece duruyorlar. Bugüne kadar hiçbir hastamı kaybetmemiştim. Ellerim eldivenlerin içinde titriyor. Ameliyathanenin buz gibi duvarının dibine adeta yığılıyorum. Ve bugüne kadar hiçbir hastadan nefret etmemiştim. Onun kim olduğunu anladığımda başka seçeneğim var mıydı? Gerçek ortaya çıktığında kendimi koruyabilecek miyim diyor cerrah. Ne zaman okuyacağımı bilmiyorum. Şimdi bu kitabı da kızım seçti. Rezonans Kanunu diye size şöyle göstereyim. Bu da Koridor Yayınlarından çıkmış. Arkasını da okuyayım bunun. Size hep ulaşılmaz görünen mutlu anları özlüyorsunuz. Evrendeki sonsuz zenginliğin bir parçası olmak ve onunla uyum içinde kalmak istiyorsunuz. Artık hayatın gerçek bilgece sırlarından birini keşfetme zamanı geldi. Hissettiğiniz ya da düşündüğünüz her şey bir rezonans alanı oluşturur ve hem sizi hem de çevrenizi kalıcı olarak değiştirir. Ay, kazağımdan da tam denk geldi. Uyum sağladı değil mi? Bugün gene coştum. Kuantum düşünce tekniğinin temelinde yer alan rezonans kanununa göre sizi isteklerinizi gerçekleştirmekten alıkoyan sınırlar yalnızca kalbinizdedir. Evet, bu kitapta arzularınızı bloke edebilme potansiyeli olan iç ve dış etkileri nasıl ortadan kaldıracağınızı, hedeflerinize dair pozitif bir imgelemeyi nasıl yapacağınızı, nasıl güçlü rezonans alanı kuracağınızı, düşünce gücünüz ve hislerinizle hayatınızda olmasını istediğiniz değişiklikleri nasıl elde edeceğinizi anlatıyor. Her Louise Hay kitapları vardı, düşünce gücüyle tedavi diye. Her şeyi düşüncelerimizle yaratabiliriz, oluşturabiliriz. Yeter ki olumlu düşünebilirim. Tabii ki olumlu düşünceler olumlu şeyleri çektiği gibi negatif düşünceler de olumsuz şeyleri getirebiliyor. Onun için düşüncelerimize çok dikkat etmeliyiz. Bu alanda da size şöyle bir bilgimi göstereyim dedim. Evet, bu kitaba başladım. Kopma Noktası. Kaçıncı sayfaya gelmişim? Sayfa 108'e gelmişim. Bundan da çok az bir bahsedeceğim. Bir arabada işte anne 3 çocuğuyla beraber üstüne üstlük hamile giderken araba bozuluyor. Sonra çocuklarına diyor ki, büyük çocuğuna tembih ediyor. Sakın bir yere ayrılma. Kardeşlerin sana emanet. Ben kısa bir zaman sonra geri döneceğim diyor. Çıkıyor gidiyor. Aradan saatler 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 geçiyor ama kadın bir türlü dönmüyor. Bunun devamı da var, bu kadar.
Siz olsanız bu şartlarda çocuklarınızı, hele hele 3 tane çocuğu, hele hele bir tanesi 2 yaşındaki bir küçüğü bir arabada bırakıp gider miydiniz? Hadi bakalım buradan yakın. Bu kadar. 3 kitap okudum. Kitap aldım ve başladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın bu soğuk havalarda. İnşallah kar yağar ve mikroplar kırılır. Her şey daha güzel olur. Tekrar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.